Alfabetik topladı. Münafığı M'ye bak. Nifaka N'ye bak. Sadakat S'ye bak böyle diye. Yeni ansiklopedi. Oradan şey yapıyor. Bak diyor ki şeytanda zeka var. Şeytani zeka diyor onlar için. Aklını iptal etmiş ve yok.
Akıl biraz da vicdanla alakalı bir tarafı var herhalde insanın.
Evet. Akıl İmam-ı Azam'ın tabiriyle Allah'ın sana vermiş olduğu maddi ve manevi e, özelliklerini Allah'ın dediği yerde kullanma melekene akıl. Zeka ise zeka ise e, taakkulun, taakkul var ya taakkul, e, dimada, tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Üçüncü mertebedeki taakkulun içerisindeki bir sıfattır. Aklın kendisi değil, içerisindeki bir sıfattır. Bu aklın tümü vicdandaki marifetle çalışır. Marifeti olmayanın aklı yoktur. Onun için şeytan mesela e, Yahudilere, Deccal'a, e, Sufyan'a, maymuna, tilkiye ustad beşinci şuada zeki ve desas diyor. Akıllı demiyor. Ya akılun, taakkulun, efele tefekkürün. İşte zekanı bir diyor. Akılları yok diyor münafıkların. Zeka, e, şeytanı bir zekaya sahiptirler diyor. Ben onu hulasa ettim. Başka? Unutmamak lazım ki aldanan aldatandır. Allah söylüyor. Elmalı tefsirden aldım.
Aldanan aldatan mıdır?
Ee, unutmamak lazımdır ki aldanan, evet, aldatandır.
He, aldanan.
Güya uyanık.
He.
Aldatıyor. Aldattım zannediyor. Aldanmış. Aldatılan aldatır. Aldatılan aldatır. Ee, Allah, dine sahip olan, aldanmayan ne demek? Hak ve hakikati elinde olan kişi aldatamaz. İstese de yapamaz. Vicdanı müsaade etmez. Yap da göreyim. Mesela kantarda hata yaptı. Hangi özelliğinle yaptın? Akılla, zekavetle. Ne diyoruz? Akılsız adam mı diyoruz? Vicdansız adam diyoruz.
Demek ki vicdanında bir nur kalmadı ki aklına tesir etsin.
Kalmadı. Evet. Çünkü vicdan kontrol mekanizması ya, haşirin küçük bir provasıdır, numunesidir vicdan. Vicdanı bozuk olunca bütün kantarlar değişir. Onun için hata yapana akılsız demezler, zalim adam demez. Ne derler? Vicdansız adam. Onun için münafık vicdansızdır.
Şeyde ben bir cümle gördüm eski eserlerde diyor, bizde biri fasık olsa diyor, vicdanın sesini susturması lazımdır ki onu işleyebilsin diyor. O yüzden fasık hakkında işte şeydir diyor, merduttur diyor, bir yazan.
Merdud şehadet diyor. Münazaratta geçiyor. Şeydir. Bir de e, Emirdan'da geçiyor. E, şey hani kızdığımız zaman ona vicdansız demeyin çünkü. Münafık vicdansızdır. Vicdansız demek de